Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi %0.60 değer kazanarak günü 4855,92 puandan tamamladı. Evet dostlar, haftanın Perşembe günü haftanın kapanmasına bir gün kaldı ve Borsa İstanbul dünkü kırmızılıktan sonra, özellikle yoğun satış olarak gelen kırmızılıktan sonra bugün endişeli bekleyiş ve uzun süre borsa endeksinin kırmızıda gitmesi fakat sonra yeşillenmesi, yeşile dönmesi önemliydi psikolojik olarak. Yarın da tekrar 5000 barajı, 5000 geçilmeye çalışılacak. Geçildiği zaman haftaya daha iyi bir şekilde bakılabilecek arkadaşlar. Evet, açılışta 3.70 gibi bir değer kaybı vardı arkadaşlar Borsa İstanbul'da. Sektör endeksleri arasında bankacılık endeksi 0.24, holding endeksi 0.10 artış kaydetti. Sektör olarak en fazla kazandıran %58, 0.58'de finansal kiralama, factoring, en çok kaybettiren ise 0.62 ile inşaat oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. 99 milyar lira seviyesinde bir hacim gerçekleşti. Hacim 2 gündür düşüyor. Bunu da belirtmekte fayda var. En çok Koza Altın, Koza Anadolu Metal Madencilik ve SMRT gibi şirketler para kazandırdı hissedarlarına. Çünkü tavan fiyattan işlem gördü. Koza Altın'la ilgili sabah haberini yaptık kanalımızda. Yeni bir altın sahasının ruhsatını üzerine aldı Koza Altın. Büyük bir yatırım. SMRTG'de her gün bir yatırım duyuruyor neredeyse arkadaşlar. Yine bugün de bir yatırım duyurdu ve hisseyi yukarıda tutmayı başardı tavanda. En çok kaybettiren ve kazananlar ve en sonunda da kendi takip ettiğimiz 6 hissenin son durumunda vereceğim arkadaşlar. Tüpraş, Vestel, Petkim gibi şirketler %4 bandında düşüşte günün en çok kaybettiren hisselere oldu. Bu hisselerden özellikle Tüpraş'ın çok fazla kaybettirmesi borsa endeksini de arkadaşlar aşağıya doğru çekiyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Evet, bugün tavan olan hisseler Snika, Yeşir, Kuyaş, Kozal, Özsup, Viking, Euren, SMRTG, Uzer, Erciyes, Miatek, Koza, Berkosan arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunların hepsi tavan ve bunların hepsinin de neredeyse son birkaç günde yatırımları, iş anlaşmaları, KAP'a bildirilmiş iş anlaşmaları söz konusu. Evet. Snika ve Özsup biliyorsunuz zaten yeni halka arz olan, son iki halka arz olan şirket tavan gidiyorlar. Özsup tavanı hiç mesela bozmadı, devam ediyor. Ve 7 milyona yakında Özsup'un tavanda lotu var şu anda arkadaşlar. Bunu da belirtelim.
Evet, şimdi kaybettiren hisseler de var tabii. Hepsi herkes yani kazandıran olanlar değil, kaybettiren hisseler de var. Onlara da geçelim. Mesela Emin İş Ambalaj bugün tabandı. VBT yazılım tabandı arkadaşlar. Bunlar özellikle VBT yazılımla ilgili sabah bir haberini yapmıştık. Patronun hisse satışından olabilir arkadaşlar. Onun taban olması ya da gerçi bir günlük bir iş de değil bu tabanlık. Bir önceki günde hissede büyük bir düşüş vardı. Sonra bugüne de yansıdı. Yani bu tabanlık iki gün üst üste olmuş oldu. Gelecek Varlık Yönetimi var. O da aynı şekilde taban durumda şu anda. Balat %9.38, Kardemir Bey 7.87, Tuğçelik %6.84 yatırımcısına değer kaybettirmiş arkadaşlar. Evet, şimdi Borsa İstanbul'un genel bir özetini yaptık. En çok kazanan 10 şirket, kaybeden 10 şirketi verdik. Ne yapalım? Kendi hisselerimize, takip etmiş olduğumuz hisselerimizi de hızlıca bir görelim. Evet, Yeotek'ten başladım arkadaşlar. %7.51 ile yukarıda bugün. Yeotek artık ivmeyi kazandı. Yukarıya doğru bir ivme kazandı. Gördüğünüz gibi bugün %7.51 yukarıda tamamladı. Kontr günü %8.87 yukarıda tamamladı. Tavan bile diyebilirsiniz buna. Özellikle bu patronun 1 milyar hacimli hisse geri alım haberinden sonra, kapa bildiriminden sonra Kontr ivmesini sürekli yukarıya doğru hal almaya başladı ivmesi. İşte burada hemen bir Sasa'ya geçelim. Bir Sasa'yı bir görelim. Sasa %1.33 ile değer kaybetti ama çok dalgalı bir sistem var, görüyorsunuz. İşte Gesan gibi, Smart gibi, Kontr gibi hisseler, bunlara hani pahalı hisseler diyorlar ya, bu hisselerin geri döndüğü bir ortamda Sasa'nın dönememesi düşündürücü. 140, 102 de buradaki direnç olarak gözüküyor arkadaşlar. 102'nin aşağısı patronun dediği fiyatlara da indirebilir hisseyi. Evet, devam edelim. Hektaş'la devam edelim. Hektaş da bugün 0.33'te negatifte kapattı. Tam bir sıçrayış, bir Kontr, bir Yeotek gibi göremedik Hektaş'ta. Burada da bir patronlardan bir şey bekleniyor yani. Ben mesela bu sırada Oyak'tan bir şeyler bekliyorum. Ne olur ne olmaz, tamamen yorum ve düşünce. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir bilgim falan yok. Patronlardan gelebilecek bir hisse alımı, bir satış, bir anlaşma ile birlikte Hektaş'ta da Kontr ve Yeotek'in kazandığı ivmeyi kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı yapınız. Peki Ereğli'ye ne demeli? Bugün de 1.08 negatifte.
Bazı yatırımcı firmaların, yatırım aracı kurumların, yatırım finanslarının Ereğli ile ilgili düşüncelerinden sonra hisse düştü bugün de ama temettü vermeye yaklaştıkça bu hisse değer kazanacaktır. Evet, şişe cama geçeceğim. Şişe camda dünkü hezeyandan sonra %3,5 gibi kayıptan sonra bugün 0,26 kayıpta. Hatta bugün pozitifi de gördü ama dünkü darbeyi atlattığı gözüküyor arkadaşlar. Şişe cam yarın yeşillenebilir. Evet dostlar, vermiş olduğumuz bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Zaten bir yatırım tavsiyesi yapacak bir bilgi vermiyoruz burada. Haber olarak Borsa İstanbul'un genel bir özetini yaptık gördüğünüz gibi. Borsa İstanbul'un da 10 tane tavan, 10 tane taban olan hisseler, en çok kazandıran, kaybettiren hisseler sizlere sunmaya çalıştık. Hangi sektörlerde ne kadar kar olduğunu kısaca anlatmaya çalıştık ve takip etmiş olduğumuz 6 tane hissenin de bugünkü son durumlarını sizlere gösterdik. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini lütfen açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize bol bol kazançlar.